Arkadaşlar bugün menümüzde zeytinyağında kızartılmış peynir var. Bu peynirler özel bir peynir. Hellim peyniri. Biraz sonra ters çevireceğim. Bir arkadaşımız demiş abi bol maydanoz, limon. Arkadaşlar bol maydanoz, limon, domates. İki tane de haşlanmış yumurtam var. Bakalım kızarmaya başladım bakın. Başka peyniri böyle kızartamazsınız. Zeytinyağında biraz daha zeytinyağını az dökebilirmişim yani. Zeytinyağında kızaracak bunlar. Hellim peyniri. Kıbrıs yöresine ait bir peynir türü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki adet yumurtam var haşlanmış ve hellim peynirlerimi kızarttım. Çok güzel görünüyorlar. Hiç dağılmadı. Burada da bol maydanozum, domatesim ve limonum var. Bir de bugün meyve suyum var arkadaşlar. Meyve suyu karışık nar ve elma suyu arkadaşlar diye geçiyor. yüzde yüz diyor ama bakalım yüzde yüz mü gerçekten onu bilmiyorum. Bugünkü kahvaltımız, yani öğlen saatlerinde yiyeceğim yemek bu. Öğleden sonra yine bir çekim yaparım. Birleştiririm bunları.